Tarımsal ürünün sofraya uzanan yolculuğu, çiftçilerimizin el emeğiyle yetiştirdiği ürünlerin hasat edilmesiyle başlar. Çiftçilerimiz ürününü ya hasadın akabinde satabilir ya da Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı tarafından lisanslanan ve bakanlığın gözetim ve denetimi altında faaliyet gösteren lisanslı depolarda saklayabilir. Yetkili sınıflandırıcılar tarafından yapılan analiz sonucunda kalite ve cinsine göre sınıflandırılan tarım ürünleri lisanslı depo uzmanı tarafından ilgili depo bölümlerine sevk edilir. İlgili depo bölümüne sevk edilen ürünlerin boş tartımları yapılır ve lisanslı depo uzmanı tarafından stok kayıtları oluşturulur. Tarım ürünlerinin elektronik ürün senedi kayıtları lisanslı depo muhasebe yetkilisi tarafından oluşturulur.